E sen beni sattın.
Erdal, hayır.
Sen beni sattın.
Amca var, amca. Amca var. Ne oldu? Hayır, orada top geliyor sana. Ne oldu? Dede gel dede.
Arda, al oğlum onu.
Ne oldu?
Bunun derdi başka. İçeri girme, götür. İçeri girmeye çalışıyor. Götür onu.
Gol müydü?
Bunun amacı başka. Fethi, armut gibi gol yedin lan. Sen şöyle konuşmayı tutayım da.
Gelene geç diyor.
Çak Mecit. Oğlum sen iyice düşmüşsün be.
Dikkat et arabalara. Tamam mı? Şuradan, şuradan. Şuradan, oradan inemezsin. Şuradan in.
Eğer çalışsa tamam da o parayı da adam vereceğim de.
Hayırdır? Hadi afiyet olsun. <laughs> Çak Resul.
Vallahi şuram alamıyorum ya. Sanki dizlerimde bir şey var ya.
Orada 5 tane şuradayım. Burada.
Kerim Hoca hoş geldin.
Eyvallah abi.
İyi bayramlar. Kayıt alıyorum bak. Hoş geldin, iyi bayramlar şeyini.
Sana da hayırlı bayramlar abi.
Ha, sakın sil, sil deme bana telefon açıp da.
Erdal abi, Hakkı enişte kızıyor ama ha.
Lan kralı gelsin kralı.
Ramazan'da göremedim seni. Gene tekrar başın sağ olsun.
Allah razı olsun.
O sesini de duyuyor ya.
<laughs> Gideceğim de panikle beni arıyor. Sanki şey olmuş.
Ne zaman koydun sen onu? Ben seyretmedim.
E, dün akşam bize koydu.
Ekrem amcam da bir anlatıyor ki. Vallahi vallahi.
Sanki ben konuşuyorum adamı. Adam konuşmasın da ben ne yapayım? Halk açık yerde adam konuşuyor. Resul döküldün yavrum, ne oldu?
Ömercan gel.
<laughs> Ya belli haline baksana.
Kestiler mi?
Oğlum hızlı girdin hızlı.
Ömercan.
Şimdi Eser de pes der. Ha. Aferin lan Sedat.
Dedene ver dedene. Fethi sinek geçti.
Oyna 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 hadi.
Değil mi ya?
Hadi. Bir daha bir daha. Sakin. Havadan havadan. Gel gel gel.
Burada Semih yok. Burak yeni geldi. Bayağı eksik var kadroda. Tak.
Bak ortadan öyle.
Evet İsmet. Zonguldak Spor takip edeceğine Uzungöl Spor takip edeceksin. Stresi yok.
Daha güzel sarıyor vallahi. Spor da verdiler.
He.
Daha güzel sardım maç.
Hiç bilet alma derdi yok, bir şey de derdi yok.
Yalnız bir derdimiz hakem yok.
Hakemsiz işte. Centilmen takımlar bunlar.
Hakem yok. Aferin kavga dövüş yok.
Bak arka tarafta seyirciler var bak. Şimdi onları çekeceğim. Aferin lan. Güzel gol oldu.
Mecit, şimdi Gaziantep'in röportaja gidiyorum.
Kayıt yapacak mısın?
Şey, kayıtlıydı zaten. Ta şu an kayıt devam ediyor. YouTube'u çekiyorum şimdi.
YouTube mu?
Tabii. He. Size özel geleceğim şimdi. İlk önce seyircilerle muhatap olayım da. Evet. Nasıl maçın genel durumu nasıl arkadaşlar? Şu alayım sizden bakın birkaç kelime. <laughs> Nasıl, beğendiniz mi? Genel durum nasıl? Bunlar şikayetçi. Bunlar hiç güzel oynamıyor diyorlar. Aslan Vedat. Evet, ne dediniz bakalım söyleyin.
Ne diyorlar?
Ha?
Yandaki arkadaşlar
Hiç memnun değiller maçtan, alakasından memnun değiller. <laughs> Hiç konforlu değil diyorlar. Gitme, faul, faul. Faul. Olmaz. Böyle dedelik olmaz. Karagaz ben gol attı zaten lan. <laughs>
Torun olduğu için sıkıntı yok.
Adam dede diye bir şey demiyor. Lan oğlum diş çekmek gelince kökünden çek abi. 3-4 tanesini birden çek. Geldi. Ufak Fethi buradayken bir golü var ya. Ben karışmıyorum bak. Ona göre bak.
Adamda ayak var abi, palet gibi.
Vay, aferin Sedat.
Erdal abi, biz de çeksene.
Oğlum biraz yanaşacaksınız, merkeze yanaşacaksınız. Merkeze yanaşmadan nasıl alacağım sizi? Geldi Fethi, Fethi geldi.
Bak adam boş adam.
Vur. Ulan o gol de yedin be. Yuh sana Fethi. Bir de forma uzun güne yazıyor arkanda be. Armut gibi gol yedi be. Mal mısın oğlum? Ya konuşuyor adam doğru. Ya ben de konuştum bir de. Hadi lan. <laughs> Ben seni. <laughs>
Helal olsun Mecit. Hadi hadi oğlum. Vur. Hadi oğlum.
4 kişiye gelmiş misin?
Kale tutsa bu da goldü.
55 kilo. Kaç paraydı işte?
Aslan Vedat.
Vedat abi demiş şimdi.
Amına koyayım bana sapıttın. Az önce kapıdan çıkınca ne oluyor dedim amına koyayım ya.
O ne lan?
Maske.
Ali Koç çıldırdı.
Dijital canlı tartabilmeyi.
Bu Dursun Özbek mi abi?
Öyle değil ya, canlı. Makineye koyuyorsun. Yok. Canlı ağırlığını tartacak.
İş yavaş. Yavaş gir.
Helal olsun Mecit. Mecit ne oldu sen
Kaleyi boş bırakıyorum. Armut gibi gol yiyorsun lan.
Mecit yaptığın hareket yarın YouTube'da.
<laughs> Bu akşam onu atarım.
Bu akşammış lan. Saat 8'de.
Ona göre bak ben size söyleyeyim.
Hareketlerinize dikkat edin ha. Yunus. Oğlum Mecit'e biraz pas atın ya.
Wow! Aferin lan Mücahit.
Lan bir Muharrem Agam yok kadar olamıyor şundan ya.
Muharrem abi 65 mi 66 mı? 67 mi?
Zonguldak ya.
Lan abi alçaltıyor bu da yükseltiyor. <laughs> Maşallah.
Maşallahı var ya.
Evet 67 yaşındaki Muharrem abinin maşallah var hala.
Galatasaray Antalya.
Aradan su içilir mi? Kaynamış ya. Arabayı oraya doğru dibine yanaştırdım.
Aslanım Vedat.
Ben burada sabah erken çıkacağım diye.
Lan ayağı tut. <laughs> Wow!
Fethi! Bu da yeni bir lan Fethi.
Kaç lan? 7-4 mü?
Adam attı be. Ama bu gol de yenmemesi lazım oğlum ya.
Helal olsun Metin abi.
Ne haber getirdi beni?
Helal olsun Mecit.
Onu kimse yakalayamazdı.
Bravo Mecit. Kimden çıkıştı bu? Amcaoğlu Saadettin de kalmadı be.
Ulan bayağı geldi.
Mecit! Gücümü zannettim buraya lan. Gol yiyor lan.
Yandan gelince şöyle bakıyor.
Uçakta ıslandı, ona gol atmak için.
Hadi ya. Aferin lan Vedat. Çok güzel top pas attı.
Kalk lan kalk. Kalksanıza lan. Skor. Evet, hepsini yiyeceğim. O şimdi büyükler var diye küfüre başlama ta.
Ama cezaevi mahkumluğuna benziyoruz biz de arkadaş. Cezaevi mahkumluğuna benziyoruz ya.
Ama güneş sizi tam net göstermiyor gene de. Dur şöyle yapınca hafif bulanık gözüküyorsunuz.
Bravo Mecit.
Yasin seni de.